Bacaklarınızdaki damar problemlerini önemli ölçüde iyileştirebilecek basit ve doğal bir bitkiden bahsedeceğim. Bu bitki sayesinde bacaklarınızdaki varisi, kılcal damarlarınızda toplanan o kötü görüntüyü, şişliği, ağrıyı ve huzursuzluğu ortadan kaldıracaksınız. Vücudunuzun doğal sistemleriyle birlikte çalışan bu bitkiye geçmeden önce bu tür yararlı içeriklerin devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şüphe ile yaklaştığınızın farkındayım. Sonuçta varisli damarlar, kılcal damarlar, venöz yetmezliği ve ilaçlar ameliyat gerektiren karmaşık tıbbi durumlar gibi görünüyor. Fakat kırmızı asma yaprağının arkasındaki bilim sağlamdır. Ayrıca tedavide güvenli ve etkili olduğu klinik çalışmalarda kanıtlanmıştır. Bu videoda bunun neden işe yaradığını, tam olarak ne kadar kullanmanız gerektiğini paylaşacağım. Öncelikle damarların tam olarak ne işe yaradığını ve nasıl çalıştığını anlayalım. Damarların büyük bir görevi vardır. Kanı bacaklarınızdan parmak uçlarına ve oradan da yukarı doğru kalbe ulaştırırlar. Damarlar kanı yukarı doğru itmek için kas kasılmalarına ve bacak hareketlerine ihtiyaç duyarlar. Damarların içinde kanın geri akışını önleyen küçük tek yönlü kapakçıklar bulunur. Ve bu kapakçıklar hasar gördüğünde kan damarlarda birikir ve varisli damarlara veya örümcek damarlara neden olur. Kanın verimli bir şekilde döngüyü sağlamak yerine damarlarda toplanması durumunda dolaşım sistemi zarar görür ve bacaklarda ağırlaşma, ayak bileği şişmesi, bacak ağrısı, bacakta huzursuzluk gibi durumlar ortaya çıkmaya başlar. Hasarlı kapakçıklar ve damar duvarlarının hasar görmesi kan pıhtılaşmasına yol açar ve eğer bu kan pıhtısı akciğerlere giderse potansiyel olarak ölümcül bir pulmoner emboli haline gelir. Açıkçası sağlıklı damarlar genel sağlık ve uzun ömür için inanılmaz derecede önemlidir. İlk etapta damar hasarına neden olan 3 sebep vardır. Birincisi genetik faktörler. Bazı insanlar daha zayıf damar kapakçıkları veya daha ince damar duvarlarıyla doğarlar. Genetiğinizi değiştiremezsiniz. Fakat diğer önemli risk faktörlerini değiştirebilirsiniz. İkincisi karaciğer sorunlarıdır. Karaciğeriniz besin açısından zengin kanı sindirim sisteminden damar yoluyla alır. Yağlı karaciğer hastalığı ve yara dokusu gibi sorunlar kan akışını engelleyebilir ve kan basıncını arttırır. Bu basıncın artışı hem karaciğerdeki hem de bacaklardaki damarlara zarar verir. Karaciğerin onarılması aşağı yöndeki damarların onarılmasının anahtarıdır. Son olarak östrojen dengesizliği damar sağlığında önemli bir rol oynar.
Hamilelik, menopoz ve yaşlanmadaki değişiklikler östrojen düzeylerini etkiler. Çok fazla östrojen damar duvarlarının tonunu ve gücünü kaybetmesine neden olur. Kırmızı asma yaprağının devrim niteliğinde olduğu yer tam da burasıdır. Damar sağlığını iyileştirmek için bütünsel olarak çalışır. Dolaşımı ve kan akışını iyileştirir. Enflamasyonu ve kılcal damar tıkanıklığının önüne geçer. Östrojen baskınlığını düzenler, damar valfi fonksiyonunun korunması ve eski haline getirilmesini sağlar. Araştırmacılar 240'tan fazla hasta üzerinde plasebo kontrollü büyük bir çalışma yürüttüler. Sonuçlar dikkat çekiciydi. Hastaların %95'i bacak ağrılarının azaldığını bildirdi. %60'ı örümcek damarlarında gözle görülür iyileşmeler gördü. Hastaların %74'ünde de bacak çevresindeki şişlik azaldı. Peki bu kırmızı asma yaprağı kürü nasıl hazırlanır? Asma yaprağı çayı olarak da bilinen kürü ve suyunu evde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. 5 adet yaprağı güzelce yıkayıp duruladıktan sonra 1 litre kaynar suyun içine atıp 15 dakika süreyle demlenmesi için bekletilir ve ardından süzülerek tüketilir. Yemeklerden sonra tüketilmesi önerilen asma yaprağı, suyu ya da çayı günde bir fincan ya da gün içinde yarım çay bardağı olacak şekilde 3 kere içilebilir. Ayrıca kırmızı asma yaprağının diğer faydaları da şunlardır. Asma yaprağı vücuttaki iltihabı azaltır. Yüksek lif içerdiğinden kan şekerini düşürür. Sindirim sistemini destekleyerek kilo vermeyi kolaylaştırır. Kabızlığı önler. Bağırsak mukozasını korur ve onarır. İçerisindeki C vitamini sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu tür yararlı içerikleri kaçırmamanız için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza destek vermek adına beğen butonuna basıp kanalımıza abone olabilirsiniz.